Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Bayramınız kutlu olsun. Bugün test server'da sizlere gelecek olan etkinlikleri göstereceğim. Yeni neler değişmiş, oyunda neler farklı, bunlardan bahsedeceğim. Bir de kısaca göç kısmından bahsedeceğim. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Zaten denemeleri falan yapacağım. Merak edilen komplar varsa yorumlarda buluşalım. Hadi hemen hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar bunu zaten biliyorsunuz. Bakın bunlar geliyor. Zaman zaman gelen şeyler bunlar, biliyorsunuz. Askeri alım şeklinde geliyor ve bence oranı çarktan daha kötü. Bir de efsanevi asker alımı gelmiş. Yine aynısı. Yani hani oyun ne yapmış burada hiçbir fikrim yok işin gerçeği. İki tane askeri alım var. Hatta üçlemişler. Bu ne böyle? Askeri alımdan çıkamıyorum şu anda. Dün böyle değildi. Hatta 2 gün önce de böyle değildi. Test server açılalı 3 gün oldu arkadaşlar. Göç bu şekilde geliyor. Güç limiti var arkadaşlar. 65 milyon üzeri için mesela, örnek veriyorum bu krallık açısından, özel kontenjandan gidiyor. Yani bu krallığın örnek veriyorum 50 kişilik kontenjanı varsa 65 milyon üzeri o 50'ye dahil değil, 4 kişilik özel kontenjana dahil. Yani bu krallık 65 milyon üzerinde güçlü olan sadece en fazla 4 kişi alabiliyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada test olduğu için şey yok. Göç parşömenini göremiyoruz. Bilginiz olsun. Şöyle örnek veriyorum, bedel 42 diyor benim şu anki gücüme. Bakın arkadaşlar. Hesaptaki gücümde 95,5 milyon güçte 42 tane göç parşömeni istiyormuş. Buradan hani gücünüz neyse ortalama bir şey tahmin edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 65 milyon üzeri göç için buradan seçiyorsunuz. Bakın kotalar yazıyor zaten. Bu şu an benim bulunduğum krallıkta Era diye bir ittifak kurulmuş durumda. Test server'da olsa ittifak kurabiliyorsunuz biliyorsunuz. Onun da lideri bu kişi olduğu için bu kişi karar veriyor bizim krallığa göç etmek isteyenlere. Bakın özel göç dediği 6 kişilik kontenjan var. Göç kotası 75'miş. Şartlar bunlar. Şu an ittifakta olduğum için yanı çarpılı, geri kalan her şeyi karşıladığımı söylüyor. Diğerininki de mesela OFS Mistblade'miş.
Buradan krallıktaki güçlere bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel olmuş. Hani göç edeceğim ama işte sıralamalar nedir vesaire. Yani bu doğru mu gösteriyor bilmiyorum. Şu an test server olduğu için herkes kendini görüyor yani aslında baktığım yer şurası diyebiliriz bir yandan da. Bakın bu bizim krallık şu anki. Gördüğünüz gibi şöyle ittifaklar. Bu da ikiye bölmüşler şeyi, testi. Bu da diğer krallık. Hemen göstereyim. Şu da diğer krallık OFS'ninki. Buradan onların sıralamasına bakabiliyorum. İşte orada en güçlü Dante'ymiş, burada Baby'zeymiş falan filan diye gidiyor. Gördüğünüz gibi. Hani ben göç edeceğim, acaba krallık nasıl, tekil kişiler için bahsediyorum. Merak ederseniz buradan öncesinde krallığa bakabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu güzel olmuş, ben bunu beğendim. Normalde de büyük ihtimal böyle olacaktır diye düşünüyorum. Bakın ikinci aşamada başvuru yapabiliyorsunuz. İmparatorluk yöneticisi tarafından inceleniyor. 3'te de limitin altında olan valiler serbestçe göç edebiliyorsunuz. 65 milyon altı yani. Buradaki bedel o. Onun dışında asker alımlarını biliyorsunuz. Valiyi biliyorsunuz zaten. Evet, valide birinci olmuşum. 171 milyon puanla. Topyekün saldırı diye bir etkinlik var arkadaşlar. Yeni gelecek etkinliklerin içinde. Güzel. Bunun da ödülleri güzel. Ben beğendim. Bakın şu şekilde ödüller. Yani sarı kafa ve parşömen olan her şeyi seviyorum arkadaşlar. Üstüne bir de böyle geçici bir tema var. Daha öncelerde zaten bu tarz etkinlikler vardı biliyorsunuz. Puan yapıyorsunuz. Puan yaptıkça ödüller geliyor. Bakın aşağıda görüyorsunuz. Puan nasıl yapılıyor peki? Birlikleri alt ediyorsunuz. Yani krallık içi savaş arkadaşlar diyebilirsiniz. Daha öncelerde vardı bu. Uzun zamandır, aylardır gelmiyordu. 2 kere falan gelmişti sanırım. Sonra kaldırdılar, tekrardan geliyor. Krallık içi savaşta hani en azından savaşmanın da bir amacı olur. Örnek veriyorum, barış olan krallıklarda anlaşmalı savaşır. Hem de etkinlikten ödüller kazanmış olurlar. Burada zaten görüyorsunuz.
İttifak görkemi burada var. Daha öncelerde yine olan bir etkinlik bayağıdır yok. Ama zaten son seviyeler için artık bunun bir anlamı var mı bilmiyorum. Çünkü mesela son seviye birinin inşaat yapma şeyi kalmıyor. Geliştireceği bir şey kalmıyor. Ama bu büyük ihtimal üniversitede araştırma kısmını açtıkları için restorasyonu, restore var biliyorsunuz. Paralı askerlerle beraber hayatımıza girdi. Artık onlar da inşaat yapabilir diye tekrardan gelecektir diye düşünüyorum. Bunu da buraya koymuşlar çünkü. Büyük ihtimal gelecek. Hani mesela ben şu an benim ana kalemde her şey 30 seviye. Restorasyon da açık değil. O yüzden inşaat yapabileceğim hiçbir şey yok. Önce restorasyonu açmam lazım inşaat yapabilmek için. İleriki seviyeler için bazı görevler çok zorlaşıyor. Ama onun dışındakiler için, yeni gelişenler için güzel, keyifli, ödüllü bir etkinlikti İttifak Görkemi. Çok fazla parşömen alabiliyordunuz çünkü. Eşkıya baskını zaten biliyorsunuz. Evet, yeni etkinliklerden Altın Sefer var. Bu Altın Sefer'de şu gördüğünüz fil çıkıyor haritada. Bunun 40 kilometre yakınına ışınlanamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben zaten savaştım. Burada puanım var. Buradaki puan da hem boss'tan kazanabiliyorsunuz, hem yine iki krallık arasında savaş oluyor. Gidip krallıkta farm yapmak, düşman birim kesmek, askerleri hastaneye göndermek. Bakın cephanelikler hariç kaynak toplamak, kabile kesmek diğer krallıkta. Bunlar hep puan kazandırıyor size. Bu kadar uzun yazdığına bakmayın. Kısaca özetliyorum. O file hasar verdiğinizde puan alıyorsunuz. Bu birim rakip katlettiğinizde burada seviyeler olduğu için puanların her biri farklı. Katlettiğinizde ve yaraladığınızda puan alıyorsunuz. Kaybettiğinizde puan alıyorsunuz sizinkiler de hani öldüğünde ve kaynak toplamayla kabile kesmede ekstra puan alıyorsunuz. Ödüller şu şekilde arkadaşlar. Mağazası güzel. Sarı kafa var. Parşömen var. Üzerine beceri taşları var. Asker eğitimi falan var. Ben mağazasını beğendim. Puan yapmak da çok zor değil işin gerçeği. Rakip krallığa ışından kabile kes, kaynak topla, onda bile puan kazanıyorsun. Güzel. Tabloyu da şöyle bir baktığımızda mesela deli gibi puanlar yapılmış. Şu aşmış biraz. Bütün gün herhalde işsiz gibi artık rakip krallıkta kaynak mı topluyor, farm mı yapıyor bilmiyorum. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir bakıyorum.
En kudretli imparatorluk zaten var biliyorsunuz. Ben daha bugün sizle beraber giriyorum. İttifak olarak da puan yok. Şöyle birinciymişim bunda da. Hangi gündeyiz? Son günmüş zaten. Bugün neyden puan kazanabiliriz? Araştırma, bina, teknoloji falan. Buradan tabii ki oyuna da söyleneceğim. Bu dünya ağacını da biliyorsunuz arkadaşlar. Burada işte şey çıkıyor, pıt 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 basıyorsunuz. 20 saniyede 200 defa basarsanız maksimum ödül alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir de şu şekilde yapmışlar. Ekstra görevler bakın. 10.000 kaynak, kabile, birim. Sonra besleyerekten işte ağacınıza basacaksınız. Kahramanların Doğuşu diye bir etkinlik geldi. Bakın Ramses Vali. Yani bunun tam mantığını daha çözemedim. Ramses'i de koymuşlar. Buradaki bütün gördüğünüz kahramanlar 3. sezon kahramanları. Şu 4'ü çark, bu vali komutanı. Hepsini tek seferde veriyorlarmış gibi koymuşlar. Birazdan çarka geçeriz şimdi bakarız. Dilek kehaneti var. Bundan da görevleri yaptıkça şans kartı kazanıyorsunuz. Sonra buradan çeviriyorsunuz arkadaşlar. Şu an bende 0 olduğu için çevrilmez. İşte bunları açınca içinden arka planda gördüğünüz gibi 10 tane 60 dakika, 5 tane 60 dakika falan çıkmış gibi düşünebilirsiniz. Güç ilerlemesi zaten her zaman geliyor. Onun dışında şuna bir bakalım, değinelim. Kahramanların doğuşu. Aldık. Bakalım çark da yok ortada. Yani hani böyle bir şey gelmiş ama ne olacağını dediğim gibi ben daha bunu çözemedim, kahramanların doğuşunu. Etkinlik boyunca teker teker tanıtılacak diyor. Biliyorsunuz bu çark jetonu ama Ramses yok.
Bricks and blocks have lives of their
Normalde çarkta valide alabileceğiniz bir komutan. Bu askere alım olduğu için burada da zaten yok. Burada da ikinci sezon kahramanlarını görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bunların hepsi de ikinci sezon.
Burada da ikinci sezon. Hani böyle bir tane birinci sezon falan var mı diye baktığımızda yok. Hepsi ikinci sezon arkadaşlar. Bu arada Pioneer bozuk. Buradan oyun artık yetkililere seslenmek istiyorum. Ya arkadaşım, test server getiriyorsun. Dördüncü sezon kahramanları yok içinde. Sürekli bug var. Mesela kabile keseceğim, takılıyor asker gönderirken. Askerleri sınırlı sayıda vermişsin. İyileştirme hızı yok, araştırma hızı yok. Yani geliştirmek zor. Araştırmaları kafana göre vermişsin. Yani mesela şöyle göstereyim. Paralı askerden yola çıkalım. Yani oyun böyle getirdi. Ben bir şey geliştirmedim arkadaşlar. Sadece şunu öylesine bastım. Kafasına göre vermiş seviyeler. Ama hızlandırma yok. Bir şey istediğimde hızlandıramıyorum. Eğitim vardı. Demircilik var zaten gördüğünüz gibi. Eğitim vardı. Eğitimi de savaşta kaybettiğim askerler için yenilerini basarken kullandım. Taslak da yetersiz. Teçhizatları fullleyemiyorum.
我将替父出征。
Taşlar bozuk. Bakın şöyle göstereyim. Taşlar da bozuk. Yani nasıl bir test server bu ya? Ya gözünü seveyim ya. Şuna bak. Kudret sıfır. Nitelik sıfır. Yani etkisi yok. Buradan Age of Empires Mobile yapımcılarına, yazılımcılarına sesleniyorum. Şunu düzgün yapın ya. Test server getiriyorsun. Yeni kahramanı test edemiyorum. Şu an gittiğim serverdaki kahramanları zaten birebir gitmişiz. Üçüncü server'ı test ediyorum. Ben 3'ü bitireceğim neredeyse. 4'e geleceğim. Ne bir Kiros var burada ne bir Lagertha var. Hiçbir şey test edemiyorum. Elizabeth de yok. Kafana göre vermişsin kahramanları. Gördüğünüz gibi seviyeler de bazı düşük, zaten ben geliştirdim. Teçhizatlar da düşük. Yetenekler de şey yok. Ya tamam, yine bunları okey veriyorsun da hızlandırma ver bari yanında da. Geliştireyim, kontrol edeyim. Teçhizat üretiyorum ya amele gibi. Asker var bari. 500 500 500 ver her birinden yani. Test server'ı bu ya. Çok saçma sapan iş yapıyorlar. Yani memnun değilim. Ben bu seferki Pioneer'dan hiç memnun kalmadım. Kahramanları düşük seviyede vermesini anlarım. Bakın fil gelmiş. Bitmek üzere bu. Şöyle gidiyorsunuz. Buraya taşınamıyorsunuz. Portal açılıyor. Güzel bir denk geliş oldu. Bakın portalla geleceğim. Hepiniz görmüşsünüzdür zaten. 300 milyon karışık birim türü var burada.
Yani böyle hemen kesilmiyor. Bayağıdır uğraşıyorlardır bununla. Şuradan sıralamayı da görebilirsiniz. 84 milyon işte şu vurmuş falan filan. Güçleri vuruyor, görüyorsunuz hasar veren. Vurduğunuz hasara göre de ödül alıyorsunuz. Yani söylenmemi bitireyim <laughs> oyuna. Kahramanları sıfır vermesini anlıyorum. Bunda okeyim. Bir problemim yok. Hani kaç seviyede test etmek istediğini bilemez. Yüzükleri düşük ver. Tabii ki son seviye verme. Teçhizata da okeyim bak. Ama bana sınırsız kaynak sunmak zorundasın.
A pirate's life is not for the faint of heart, but it's the only life remaining.
Ben bunu belki son seviyede test edeceğim. Ya hadi şu taşlar ne ya? Bu taşlar niye boş? Bonusu yok. Taş da yetersiz bu arada. Taşı bile şu kadar vermişler bakın. Her komp için çıkartmam gerekiyor. Tak çıkar tak çıkar. Yani niye ekstra ekstra iş yaptırıyorsun bana ya? Bir deneme yapacağız. Burnumuzdan geliyor yani. İllallah ediyoruz. Gerçekten illallah ediyoruz ya. Hiç beğenmedim bu test server'ını. Zaten vakitte geçiresim gelmiyor bu test server'da. Çok bakmıyorum. Sizlere etkinlikleri tanıtmak için, işte göçü göstermek için açtım. Gitmiş adam şeye vermiş sınırsız kaynağı. Şuraya bak. 1000'di bu. Azalttım. Yani saçma sapan dayanıklılığı sınırsız yapmış. Hız vermemiş, teçhizat vermemiş, bilmem ne vermemiş. Taş yok. Olan taşların bonusları bozuk. Ne biçim bir server ya? Allah aşkına hiç mi uğraşmıyorsunuz? Hiç mi test etmiyorsunuz? Bakmıyorsunuz sürmeden önce? Neyse çok sinirlendim. İttifak becerilerine geliyorum arkadaşlar. Yeni yetenekler geliyor. Bakın biri karşımıza çıktı bile. Arındırma görevi. Tüm birim türlerinin saldırısı, savunması, kuşatma hasarı %30 bonus veriyor. Şuradan göstereyim daha kolay olur. Normalde kayıp önleme var sadece şu anda. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Kayıp önleme bonusumuz olduğunu. Hani kale sıfırlarken videolarımda çok görmüşsünüzdür. Kayıp önleme açıp kaybı azaltmak için kullanıyoruz biliyorsunuz. Artık tek bir yetenek değil, burayı doldurmuşlar. Bakın silahsızlaşma anlaşması var. Korumalı hale giriyor. Yani örnek veriyorum, sizin ittifakta aktifler azaldı ya da gece yarısı nöbetçi tuttunuz, kalenizi sıfırlamaya geldiler. Buna basıyorsun abi. 8 saat Korumada. Savaş halinde olmayan dediğini hani bir yere saldırmadıysanız rakibe, o savaş halinde değilseniz sizi korumaya alabiliyoruz. Ama örnek veriyorum, siz kaleniz sıfırlanmaya geldiğinde savaş halindeyseniz, işte bir yere saldırdıysanız kaleye, bu kabile değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Bir kaleye saldırmışsınızdır, bir rakip bayrağa saldırmışsınızdır, bir limana saldırmışsınızdır gibi düşünebilirsiniz. Ya da bir başkent olur, anıt olur. O tarz yerlerde bahsediyorum. Rakiple ilgili konulardan bahsediyorum. O zaman savaş halinde oluyorsunuz bir 15 dakika. O halde değilseniz sizi artık R4, R5 korumaya alabiliyor. Bilginiz olsun. Güzel olmuş. Ben beğendim. Akademik sığınak. Bakın burada da ne diyor? Tabyalarınız saldırı almaz diyor. Bu arada şuna dikkat edin. Bunların zaten şeyden biliyorsunuzdur, kayıp önlemeden 30 dakika bir hazırlanma süresi var. Yani hemen basar basmaz aktif olmuyor yetenek. 30 dakika sonra aktifleşiyor. Siz bastığınız anda 30 dakika geçecek. Bu da güzel. Tabyalarınız saldırıdan etkisiz kalıyor, korunuyor. İnsani yardım. Birebir savaşlarınızda daha az asker kaybetmenize yarıyor. Bakın. %50 bonusu. 15 dakika boyunca. Yani süre biraz kısa ama etkisi çok çok önemli. Şuna da altını çiziyorum. Kendi ittifak toprağınızda. Bakın. Kendi ittifak toprağınız olacak. Yani rakip bayrak altında olmaz. Mesela bu Pioneer'da ele geçirmişler. Era diye bir ittifak doldurmuş her yeri. Şöyle geçelim. Bakın. Adamlar Pioneer'da bile ittifak kurmuş. 95 kişilik. Ben şu an rakip krallıktayım. O şekilde kalmışım. Düşman topraklarında yer alıyorum.
Burada biliyorsunuz başkent vesaire şu an şeyi yok. O yüzden en güçlü ittifakın kralı belirliyor. O da Era, gördüğünüz gibi. 10 tane şehir falan almış adamlar. Yani burada kale sıfırlama falan da yapmışlar. Ben de mesela hani bakmıyorken kaleme vurmuşlar. Mesela adam geldi kalemi sıfırladı. Asker basacak, hızlandırmam yok. Yani saçmalığa bak. Bu vali ödülü mü? Az önceki. Şöyle bakalım. Aynen. Valide birinci olduğum için 100 kafa almışım. Evet arkadaşlar, şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Benim test ettiğim, gördüğüm ittifak becerileri önemli. Bunu kaçırmayın, ihmal etmeyin. Gerçekten işinize yarayacak beceriler geliyor. Onun dışında zaten etkinliklerden bahsettim bakın. Altın Sefer güzel bir etkinlik, keyifli. Ödüller de var. Yine topyekün saldırı, krallık içi savaş, ikisini karıştırmayın. Krallık içi savaşta da yine aynı şekilde yani fena değil ödüller. Böyle wow değil ama kötü de diyemeyeceğim. Bir şeyler veriyor en azından. Asker kaybetmenize değer mi? Onu size bırakıyorum arkadaşlar. Ama zaten 400.000 puan yaparsanız da şu aşağıda geçtiklerimi alıyorsunuz. Bilginiz olsun. İttifak görkemi tekrardan geliyor hayatımıza, belli yani. Burada koymuşlar. Göçten bahsettim. Kral yoksa en güçlü ittifakın lideri belirliyor. O da bu kişi şu anda. Limit zaten burada açıkça yazıyor. Gideceğiniz yere de bakabiliyorsunuz. İmparatorluk listesi butonundan. Burada karşınıza zaten göç edebileceğiniz yerler çıkıyor. Krallıkları görüyorsunuz. Böyle detaylar belirtilmiş. Denemeleri yapacağım dediğim gibi, hani hangi kompları denememi istiyorsanız yorumlarda buluşalım. Hangi skill'lerini, hangi kompları, nelerini deneyeyim, ne istersiniz belirtin. İşte şu yüzükleri dene, şunu şu seviyesini dene vesaire söylerseniz ona göre denerim. Ona göre bakarız.
Kontrolleri sağlarız arkadaşlar. Dördüncü sezon kahramanları yok. Bir de taşsız ve teçhizatsız deneyeceğim ben. Çünkü taşlar baklı. Eşit adil olması için teçhizatları da çıkartacağım. Hani bir tek yüzükle belki deneriz. Yüzükler çünkü önemli.
İmkanın sınırını görmek için imkansızı denemek lazım.
Fark da yaratıyor. Ama teçhizatları koymayacağım arkadaşlar. Çünkü birçok taş bozuk ve sayısı da yetersiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi bayramlar tekrardan arkadaşlar.